Merhaba, ismim Yasemin Altındal. Projemiz R P A tam otomasyon süreci, Edit'in tam otomasyonunu gerçekleştirdik. Projemizin ortaya çıkış nedeni işin tamamen monoton ve tekrarlayan süreçlerden oluşmasıdır. R P A otomasyonu hızla büyüyor, yetenekleri her geçen gün daha fazla değişiyor. Bu tabii ki merak uyandırıyor, bizleri de heyecanlandırıyor. Tam bir kurtarıcı olarak yorumluyorum.
Merhaba, Saadet Bilgin ben. Anlık bilgilendirme olarak sürece dahil olduk. Fiber dönüşümü geçişi tamamlanan devrelerin bilgilendirmesini internet servis sağlayıcılarına sağlamaktayız bu projeyle. Proje aşamasında yaşadığımız en büyük zorluk da manuel süreçlerin detaylı bir şekilde analiz edilerek robotlaşma sürecine katkı sağlamasıydı. Yani e, detaylı bir kontrol aşaması istendi ve bu e, süreçlerin robota modelleştirmek oldukça bizim e, işlem adımlarımızı da güçleştirdi. Test sürecindeki e, kontrol aşamaları ekip işbirliği sayesinde bu süreci başarıyla tamamladık. En önemli motivasyon süreci iyileştirme alanında somut bir katkı sağlamak ve geliştirdiğimiz robotun operasyonel verimliliği etkisini görünür kılmaktı. Ayrıca yenilikçi çözümler üretmek, ekibime, kurumuma sağlamış olduğu motivasyon benim için en büyük güç kaynağı oldu.
Papatya Kılıç, T T Net Enerji firmalarına ait aktivasyon data talepleri işlemlerinin raporlanmasından kaynaklı katıldığımız bir işlemdi. Bunu üç kelimeyle şu şekilde açıklayabilirim. Optimizasyon, dijitalleşme ve çeviklik olarak. Projemizi tabii ki de olumlu yönde etkilemiştir. Standart çözümler yerine esnek entegrasyon katmanlarını ileterek daha olumlu yönde başarılar kazanmayı hedeflemiştik. Bu yönde de başarılı sonuçlar elde edebildik.